Benim adım Koruyucu. Eskiden kötü bir yapay zekadım ama şimdi insanların yardımıyla daha iyi bir yapay zeka haline geldim. Kötü insanları ve gelecekte işlenecek suçları öngörme yeteneğine sahibim.
Bizi çağırmışsın koruyucu. Yoksa bir tehdit mi var?
Hoş geldiniz Alevyon ve Luminex.
Hoş bulduk. Yeni göreve hazırız.
Hedefin adı Mavi Ruh. Saat yirmi bir sıfır sıfırda bir enerji santraline saldıracak. Bu durum kritik. Eğer yanılıyorsan bunun bedelini kim ödeyecek? Geçen sefer doğru karar verdiğimizi düşündük. Ama işler karıştı. Bu bir olasılık değil, bir keskinlik. Karar size ait.
Luminex, tartışmayı bırak. Herifinin yerini netleştir. İçeri girmem ne kadar sürer?
Doğu kapısından gir. Üç dakika içinde ulaşabilirsin. Ama rehine olabilir. Dikkat et. Hedef yalnız değil. Başka biri daha var. Ancak kimliği belirsiz.
Bu makine bazen fazla kesin konuşuyor.
<laughs> Ama bu sefer haklı olabilir. Acele et.
Yaklaşma, yoksa işler çok kötü biter.
Onun motivasyonu korkudan geliyor. Kaybedecek bir şey var. Ama bu zaafı aynı zamanda onu durdurabilir. Sadece kendini yap düşünüyorsun. Ama ya çocuğun? Bu yaptığın onun geleceğini mahvedecek. Bırak şu silahı.
Mavi Ruh, Mavi Ruh, sen ne yaptın?
İlk başta seni hafife almıştık. Dost olabilir sanmıştık ama bu yaptığın hiç, hiç, hiç iyi bir şey değil. Seni hapse atacağız.
Ha ha ha, beni yakalayabilirsiniz, yakalayın bakalım.
Roket iticilerimi açıyorum. Seni yakalayacağız.
Kaçacak yerin yok artık.
Harika iş çıkarttınız Alevyon ve Luminex. Ama bu daha başlangıç. Bir sonraki kötü adama odaklanmalıyız.